Gençlik, zindelik, parlaklık, süslü ambalajları, fahiş fiyatları ve gösterişli spalarıyla statü vaat eden güzellik markalarının reklam metinlerinde geçen sözcükleridir. John Armstrong, Güzelliğin Gizli Gücü adlı kitabında milattan önce altıncı yüzyılda yaşamış Pisagor'dan bahseder. Pisagor, birinin uzunluğu diğerinin uzunluğunun tam yarısı kadar olduğu iki farklı uzunluktaki telin ahenkli müzik notaları ortaya çıkardığını keşfeder. Bu uygulama tellerin uzunluğu orantılı olduğu takdirde sonsuza kadar tekrar edilebilir. Pisagor bu teorisini genişleterek var olan her şeyin ahenginin simetri tarafından sağlandığını da iddia etmiştir. Fransız internet sitesi aufeminin nokta com tarafından iki bin onda yapılan bir araştırmaya göre Avrupalı kadınların dörtte biri makyaj yapmadan evden çıkmadığını ve güzelliğe bağımlı hale geldiğini söylemiş. Özellikle de maskaradan vazgeçemediklerini. Bu veriyi inceleyen sosyolog
Jean-François Amadieu.
şöyle söyler. İnsanlar sadece kendilerini iyi hissetmek için diyet yaptıklarını, kozmetik operasyon geçirdiklerini, makyaj yaptıklarını veya modaya uygun kıyafetler aldıklarını söylese de aslında toplumun, modanın ve reklamcılığın normlarından etkileniyorlar. Makyaj yapmakla veya giysi seçmekle uğraşmaları onların dışarıda, yani başkalarının gözü önünde olacak olmalarıyla ilgilidir. Özgür olmayı istedikleri gerçeği dış görünüş normlarının küreselleştiği ve kısıtlandığı gerçeğini değiştirmez. Kıdemli bir güzellik gazetecisi şöyle söylüyor. Eğer peşinde olduğunuz şey ekonomik bir ürünse marketten bir ruj satın almalısınız. Chanel satın aldığınızda rujun ucuna kazınmış logoya, gösterişli altın tüpe ve markanın mitolojisine para ödemiş olursunuz. Kimse bunları dudağınızda göremez. Ancak bu malzemenin çantanızda olması iyi hissetmenizi sağlar.